Benim hocamdan herkese çocuklar, bu derste sizlerle örüntüler ve ilişkiler, yani kurallı sayılar ve kurallı şekiller konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi örüntü denildiği zaman ne demek? Şöyle bir tanımından başlayalım isterseniz. Burada demişiz ki aralarında belli bir kural olan sayı dizisine sayı örüntüsü denilir. Sayı örüntüsü varsa bir de şekil örüntüsü var aslında. Yine şekiller belli bir kurala göre dizildiğinde onlar arasında da şekil örüntüsü vardır deriz. Ama biz şekil örüntüsüne de yine o şekillerin hangi sayıları temsil ettiğini buluyoruz. Ona göre kural oluşturmaya çalışıyoruz. Peki. Şimdi normalde verilen bir sayı örüntüsünde kural nasıl bulunur? Onu bulmaya çalışalım. Burada arkadaşlar aritmetik sayı dizilerinden bahsediyoruz aslında. Yani artışlarının belirli şekilde olan, yani kuralları artış miktarına göre belirlenen sayı dizilerinden bahsediyoruz öncelikle. Ama bir iki tane de ben size aritmetik olmayan sayı dizisinden de örnekler vereceğim. Şimdi burada sayı dizisine baktığımda 1, 3, 5, 7 diye devam ediyor. Buradaki artış miktarı beni ilgilendiriyor, tamam mı? 1, 3, 5, 7 diye devam ettiğinde bakıyorum 2, 2 arttığını görüyorum ben burada. Zaten örüntü olabilmesi için bu artış miktarının sabit olması lazım. Birinde 2 arttı, birinde 3 arttı diye bir örüntü varsa oradaki örüntü buradaki sayı bizim aritmetik sayı dizimiz olmuyor. Aritmetik örüntümüz olmuyor yani. Farklı bir örüntü olabilir belki. Mesela 2 artar, 3 artar, 4 artar. Ha, burada da artış miktarları arasında bir bağlantı var diyebilirsiniz. Ama bu şekilde sabit olanlara bakıyoruz ilk etapta. Bunda kural bulmak basit. Artış miktarının yanına hemen n yazıyorum. Buradaki n dediğimiz şey mesela 5. sıradaki sayı nedir denildiğinde n yerine 5 yazacağım sadece kuralda. Kuralı bulduktan sonra. Fakat şu anda ben n yerine 1 yazdığımda dikkat ederseniz ilk sayımız 1 olmasına rağmen burada 2 çıkıyor. O yüzden bu tarz şeylerde hemen aradaki farkı ekleme veya çıkarma, artık illa az olacak veya fazla olacak diye bir şart yok. Duruma göre. Burada mesela ilk sayımız 1, bizim bulduğumuz sayı 2 olduğu için buradaki sayı az. Ben bunu azaltmak zorundayım. Ne kadar azaltırsam birinci sayıyı bulurum. 1 azaltırsam yani genel terimimi 2n eksi 1 olarak bulurum. Burada bana bundan sonrakini bul dese mesela kaçıncı terim? 5. terim. Ne olması gerekiyor normalde? 1, 3, 5, 7, 9. N yerine 5 yazdığınız zaman 9 veriyor mu? Evet veriyor. 2 kere 5, 11 çıktığı zaman 9'u elde edebiliyoruz. Veya istediği sıradakini sorabilir. Atıyorum 100. sıradakini sorabilir. Biz zaten buradaki terimleri neden buluyoruz? Sıradakini sorsa problem değil. Hiç bulmakla uğraşmaya gerek yok. Ama 50. sıradaki denildiği zaman 50. sıraya kadar teker teker yazamam. O yüzden bu şekilde formülünü bulmak zorundayım. Gelin biraz örneklerimizi arttıralım. Buradaki artış miktarına baktığımda 5, 9, 14 şeklinde gidiyor. Yani 4n diyebilirim. 4'er 4'er artmış çünkü. İlk sayıma baktığımda 5'i görüyorum arkadaşlar. Yani bir fazlasını yazmam gerekiyor ki 5'i elde edebileyim. Çünkü ya n yerine 1 yazdığımda zaten sayıyı elde edeceğim. Yani 4 elde edeceğim. Buradaki sayıda 5 olduğu için eksik kaldı diyorum. Bir tane ekliyorum. Genel terimi bu şekilde buluyorum. Bak benden istediği şey 18. terim. Burada n yerine 18 yazıyorum. Yani 4 çarpı 18 artı 1'den burası 72 artı 1 daha 73 sayısını buluyorum gibi. 2, 4, 6, 8 şeklinde devam ediyor bu. Burada artış miktarı 2 olduğu için 2n dedim. Ekleme veya çıkarma yapmam gerekmiyor. Çünkü 2n dediğimde zaten birinci terim de 2. Dolayısıyla bu demek ki genel terimini verdi bana. Benden istediği şey 130. terimdi. 130 çarpı 2'den cevabınız 260 olur. Artış diyoruz da illa artarak gitmek zorunda değil. Azalarak da gidebilir. Mesela 38, 30, 22 diye azalarak gitmiş. 8, 8 azaldığı için eksi 8n şeklinde yazdım. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. İlk sayımız 38. Eksi 8'e ne eklersem 38 olur onu bulmam gerekir. 46 eklerseniz arkadaşlar 46'dan 8 çıktığı zaman 38 kalıyor. Dolayısıyla eklemem gereken sayı 46'ymış benim burada. Benden 10. terim istiyordu. O zaman eksi 8 ile 10'u çarparsam eksi 80 artı 46'nın sonucunu bulmam gerekiyor. Yani 80'den 46'yı çıkar. 34 çıkar. Eksiyi de yazmayı unutma çünkü eksilerimiz daha fazla. 18, 24, 30 diye gidiyor. 6'şar 6'şar gitmiş ve ilk sayımız 18 olduğu için 12 eklersem ben 18 elde ederim. 12. terim dediği için burayı 12 ile çarpıyorum. 6 kere 12 72, 12 daha 84 sayısını bulduk. 4, 13, 22 diye devam ediyor. 4'ten 13'e 9 artmış. Buradan da 9 artmış. 9'dan dedik. İlk sayımızın 4 olduğunu görüyorum. Bizde 9 var. O yüzden 5 çıkardığımız zaman ilk sayımızı buluruz. N yerine 15 yaz diyor. 9 çarpı 15 135. 5 çıktığı zaman da 130 sayısını bulduk. 9, eksi 1, eksi 11, 10 çıkarılmış dikkat ederseniz. Eksi 10 n dedik. İlk sayımız 9 olduğu için de ben bunu 19 eklersem ilk sayımızı 9 olarak buluruz. 20. terim dediği için de ben bunu 20 ile çarparsam eksi 200 yapar. Eksi 200 artı 19. Yani 200'den 19'u çıkarmam gerekiyor. Eksi 181 sayısını bulmuş olurum. Azalarak gittiğim için. Buradaki örnekler zaten kuralları bulunmuş, yerine yaz diyor. Yazalım bir iki tanesinde. N yerine 10 yazmam istiyor. 10 yazdığınız zaman 5 kere 10 50, 5 daha 55 sayısını bulduk. N yerine 15 yaz diyor. 15 yazarsam eksi 6 ile 15 çarparsanız 90. 11 ile toplarsanız bakın eksi 90 yalnız. Eksi 90 artı 9. Bu da eksi 81 sonucunu verir bize. Peki gelelim şekil örüntülerine. Arkadaşlar şekil örüntülerinde bu aritmetik dizi de olabilir, farklı diziler de olabilir. Şu çok kullanıldığı için ben bunu size vermek istedim. Bu üçgensel sayı dizisi diye geçer. Üçgensel sayı dizisi. Bazı sayı dizilerinin sorularda karşınıza çıkabiliyor. Aslında onları o yüzden verip hani soruda karşılaşırsanız en azından ha bu klasik bir sayı dizisi demenizi istiyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Üçgensel sayı dizisi. Nedir bu? Sayıların yani şekillerin temsil ettiği sayılara bakıyorum. 1, 3, 6, 10. Artış miktarlarına bakıyorum çocuklar. 2, 3, 4. Yani artış miktarları sabit değil. Sürekli birer ekleyerek, daha fazlasını ekleyerek bulmuş sonuçları. Buradaki üçgensel sayı dizisinin formülü şu. N çarpı n artı 1 bölü 2. Aklınızda şöyle etsin. Sayıyı bir fazlasıyla çarp 2'ye bölüyorum. Bak bu 1 ya, bir fazlası 2. 1 kere 2 2, 2'ye bölüyorum 1 gibi. Sayımız 3 ya. Yani 3 var ikinci sırada. Bir fazlası 4. 3 kere 2, 3 kere 4 ikinci sıradaki pardon. İkinci sıradakinden dolayı n yerine 2 yazmam lazım. 2, bir fazlası 3. 2 kere 3 6, 2'ye bölüyorum 3. Daha sonra 3. sıradakine geldiğim zaman n yerine 3 yazdığınızda bir fazlası 4. 3 kere 4 12, 2'ye böldüğünüz zaman 6 gibi. Tamam. Yani biz burada yine n yerine hangi sıradaki sayıyı bulmak istiyorsak onu yazmaya devam ediyoruz. Buradakine bakıyorum. 3 burada, 3 burada, bir de burada var. 7 tane nokta konulmuş burada. Şurası zaten bunun başlangıcıydı. Etrafına 4 tane daha konulmuş. 11 olmuş. Buraya kadar olan bölüm zaten ikinci adımdı. 4 tane daha konulmuş. 15 olmuş. Yani 4n'lik bir durum var aslında burada. 4 tane 7 olmasını istiyorsam 3 eklemem gerekir. Demek ki genel terimimiz 4n artı 3'müş. Atıyorum 80. terimi bul dedi. N yerine 80 yaz geç gibi. Buradaki sıralamada iki türlü sorulabilir aslında bu. Bunda mesela kareler üzerinden sormuş olsa n'dir bizim formülümüz. Çünkü bir tane kare var, iki tane kare var, üç tane kare var. Ama kenar uzunlukları üzerinden sorarsa biz kenar uzunlukları üzerinden bakalım. 4 tane var mesela burada. Buradaki 4. Sonra 4 tane burası, 3 de burada var. 7 tane kenar uzunluğumuz var. Buraya kadar olan yer 7 taneydi. Bak şurası 7 taneydi. İkinci şekil zaten. 7, 3 de burada var 10. Demek ki her defasında 3 ekleniyor. 3, 3 ekleyerek gitmiş. İlk terimimizde 1, 4 olduğuna göre 3n artı 1 şeklinde genel terimimizi yazabiliriz. Tamam. Peki arkadaşlar bize herhangi bir örüntüyü vermedi. Yani sayı dizisini vermedi veya şekil dizisini vermedi. Böyle verdi. Bu şekilde biz nasıl kuralı bulacağız? Şimdi ilk terimimiz 5'miş. Artış miktarımız eksi 2'ymiş. Artış miktarımız eksi 2 olduğu zaman hemen eksi 2'ni diyorum. İlk terim 5 olduğu için ben 5'i elde edeceğim ya bundan. Yani n yerine 1 yazdığım zaman 5 olmasını istiyorum ya. 1 yazarsam eksi 2 oluyor. Eklemem gereken bir sayı var o zaman benim buraya. Eksi 2'ye 7 eklersem 5'i elde ederim. Demek ki genel terimimiz eksi 2n artı 7 olması gerekir. Artış miktarımızın 3 olduğunu görüyorum. İlk teriminde 1, 4 olduğunu görüyorum. Demek ki 3n artı 1 olacak ki n yerine 1 yazarsam 1 ile toplayayım ki ilk terimimizi 4 olarak bulayım. Aslında bana benim orada ayırt ettiğim şeyleri kendisi vermiş. Sen bunlara göre kural oluştur demiş. Hiçbir farkı yok aslında. Son bir tane de şunu yapalım. Eksi 5n diyorum. Çünkü eksi 5 artış miktar denilmiş. İlk sayımız 9 olduğu için ben 9 olmasını istiyorsam buna 14 eklemem gerekiyor ki ikisini topladığım zaman n yerine 1 yazdığımda 9 sayısını elde edeyim. Gördüğünüz gibi örüntülerde genel olarak aritmetik diziden bahsettik aslında biz burada. Bu Kural bulunurken artış miktarı bizim için önemli. Sadece artış miktarı üzerinden hemen yanına kaç arttıysa 3 arttı mesela 3n dediniz. Sonra birinci terime bakıyorsunuz ve eklemeniz veya çıkarmanız gereken herhangi bir sayı var mı? Onu buluyorsunuz. Olay bu kadar basit. Evet, bu konuyu burada bitiriyoruz. Bundan sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.